Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun kıymetli kardeşlerim. Hayırlı sabahlar diliyorum. Bugün 11 Temmuz 2024 Perşembe günündeyiz. Çok şükür uyandık. Allahü Teala bizlere tekrar şehadet etme, tövbe etme, kelime-i tevhid getirme ve salavat getirme fırsatı verdi. Binlerce şükürler olsun Rabbimize. Sağlık verdi, sıhhat verdi, huzur verdi. Tekrar sabah namazımızı eda etmeyi nasip etti. Ve biz kalktık. Sağlıklı bir şekilde sabah namazımızı kıldık.
Şükürler olsun kalktık. Şükürler olsun işimize doğru gidiyoruz sevgili kardeşlerim. Ve güzel Allah'ım bu kadar nimetler veriyor. Güzel Allah'ım bu kainat üzerindeki insan dışında ne varsa insanlığın hizmetine sunuyor. Ve bizler ne kadar şükretsek azdır. Ne kadar şükrediyoruz diye kendimize zaman zaman soralım sevgili kardeşlerim. Evet sevgili kardeşlerim. Bol bol dua edelim, şükredelim. Çünkü sadece dua kaderi değiştirir. Peygamber Efendimiz, Resul-i Ekrem Efendilerimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, sadece dua kaderi değiştirir buyurmuşlardır. Günaydın hocam, hoş geldiniz. Hayırlı sabahlarınız olsun inşallah. Evet sevgili kardeşlerim, günaydın mesajları atabilirsiniz. Bekliyorum hepinizden. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız kardeşlerim, iyi ki yanımdasınız. Rabbim işlerinizi güçlerinizi rast getirsin inşallah. Rabbim dualarınızı, dileklerinizi kabul eylesin inşallah. Rabbim evlerinize bereket ihsan eylesin inşallah. Rabbim iş yerlerinize huzur ve sevinç ve mutluluk nasip eylesin inşallah. Rabbim vatanımızı, milletimizi, devletimizi her türlü şer güçten muhafaza eylesin inşallah. Rabbim kıyamete kadar İslam dinimizi payidar eylesin, yaşatsın inşallah. Rabbim bütün insanlığı cennete girmeyi nasip eylesin inşallah. Bu dünyada şehadet getirmelerini nasip eylesin inşallah.
Çünkü Allah'ın yolundan başka gidecek yolumuz yok sevgili kardeşlerim. Sığınacak başka bir limanımız da yok. O yüzden Allah'ın yolunda olalım her zaman. Dünkü koyunlar herhalde. Dün pazarda bu koyunları gördüm sahibiyle birlikte. Sağda gözünüze çarpmıştır umarım. Evet, işe gidecek yolda araç kullanan kardeşlerim ya da işi araç kullanmak olan kıymetli kardeşlerim, Rabbim yollarınızı, bahtlarınızı açık eylesin inşallah. Rabbim işlerinizi, güçlerinizi rast getirsin inşallah. Rabbim dualarınızı, dileklerinizi kabul eylesin inşallah. Çalışmayan, tatile giren kardeşlerime de bol bol dinlenmelerini diliyorum. Yüce Rabbimden. Bol bol dinlensinler ki iş hayatı ve okul hayatı zor ve bu okul hayatında, iş hayatında Rabbim kolaylıklar versin onlara inşallah. Araba var. Nereye gideyim? Baskı yapmış adam. Nereye gideyim? Sen yol ver. Arkadaş bu sabah nedir bilmiyorum ama bizi yolumuzdan götürmeyecekler. Sevgili kardeşlerim, Ünye Ordu'dan, Karadeniz'in incisi. Ünye Ordu'dan hepinize sevgiler, selamlar, saygılar, hürmetler kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, mağfireti, inayeti üzerinize olsun inşallah. İşe gidiyoruz. İşe gittiğimiz bir 10 dakika sizlerle hasbihal ediyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. Allah razı olsun. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum kardeşlerim.
Evet sevgili kardeşlerim. Güzel bir gün. Her zaman pozitif yaklaşalım. Pozitif olalım. Negatif düşünceleri kafamızdan atalım. Rabbim hastalarımıza şifalar nasip eylesin inşallah. Borçlarımıza edalar nasip eylesin inşallah. Dertlerimize devalar nasip eylesin inşallah. Güzel Allah'ım. Haydar Hocam sevmez miyim? Aşk olsun. Trafikte bazen duraksayamıyorsun. Uzun giderken mecburen okuyamıyorsun. Yazıları diyeyim. O yüzden hakkınızı helal edin. Bu sabah da 7.30'da uyanınca biraz geç kalmış oldum. Güzel yorumlarınız için teşekkür ediyorum.
Evet, Ünye'nin limanındayız. Sol tarafımız liman sevgili kardeşlerim. Ünye muhteşem bir şehirdir. İnşallah bir gün şehir olur. Biz görürüz ya da göremeyiz. Allah her şeyin hayırlısını nasip eylesin inşallah. Haydar hocam, Allah istirahat versin inşallah. Huzur ve rahatlık ihsan eylesin inşallah. Aynen. Doğru söylüyorsun hocam. Evet sevgili kardeşlerim. Yayınımızı izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize.
Evet. Akşam geldiğimizde de buradan geçeriz inşallah. Evet sevgili kardeşlerim. Hastanemize geldik. Nöbetimizi tutacağız inşallah. Sevgili kardeşlerim. Yanımda olduğunuz için, izlediğiniz için, abonem olduğunuz için, sizler abonem değil kardeşimsiniz bu arada. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Esen kalın, hoşça kalın. İnşallah güzel bir gün olur sevgili kardeşlerim. Güzel bir nöbet olur. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Burası Ordu Ünye. Ünye Devlet Hastanesi. Nöbete gidiyoruz inşallah. Gündüz mesaimiz. Nöbette demeyelim. Güzel bir gün olacak inşallah. Kardeşlerim akşam 16'dan sonra yine canlı yayınımızı açacağız inşallah sevgili kardeşler. Evet. Nöbet başlıyor. Sevgiler, selamlar.